Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bugün sizinle Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayım. Şansıma oyuna girdiğim anda yanımda 3, 4, 5 tane kuzu oldu. Amınıza koydum. Yürü git. Ölmeyi düşünüyor musun artık? Heh. Hoppala. Sen gebermedin, sen gebereceksin uleyin. Ölün lan köpekler. Kahpe Bizans. Öl artık amına koyayım, öl. Bir geber. Heh. Sen de geber. Geber, geber, geber. Hırr, hırr. Geber amına kodum, geber. La oç. Bak. Amına koyayım. Gebermedi orospu çocuğu ha. Gideyim ben bir ağaç keseyim diyecektim. O neydi lan? Abi ben bir hassasiyeti arttırabilir miyim ya? 180 yok mu 180? Bir dakika beyler, <laughs> dışarıdan çok ses geliyor. Onu bir kısayım geleyim. Mikrofona kafa attım amına koyayım. Ha bu arada ben bir şeyden bahsedeyim. Bu hani dedim ya ben bütün artık videoların hepsinde konu gelecek, mal mal oyun oynamayacağız diye, oyuna takılmayacağız diye. Abi bugünkü konumuz ne biliyor musunuz? Kızların bu hani sorun sende değil bende deme olayları var ya. Manitayken, sevgiliyken nasıl hitap ediyorsanız artık ne bileyim amına koyayım. Heh, uyuz oluyorum bunlara. Şimdi niye diyeceksin? Amına koyayım, sen kızla çıkmışsın. O kadar yılını vermişsin, ne bileyim ayını vermişsin, gününü vermişsin. Kız geliyor diyor sorun sende değil bende. Lan nasıl sen bende değil? Sen niye o zaman benden ayrılıyorsun sen neyse, gerizekalı. Tamam hadi sorun sen neyse ayrılırsın, tamam ona bir şey demem de. Bende sorun yoksa niye benden ayrılıyorsun? Sen gerizekalı mısın? Öyle diyorsa, bir kız öyle diyorsa kesin bilin ki bir şey vardır. Eğer böyle bir şey diyorsa ya başka birini seviyordur ya da sizin yakın çevrenizden birisi o kızı ne yazık ki tavlamıştır. Ben size bunu söyleyeyim. Çünkü ben bugüne kadar en az 3 tane, 4 tane, pardon 7 tane, 8 tane kızla çıktım en az diyorum. Benim yani bu işte yıllarımı <laughs> verdim diyebilirim. En az 7-8 taneyle çıktım. Bana bugüne kadar söyleyen bir tane mi oldu? Bir dakika. Evet, hatırladığım kadarıyla bir tane oldu diyecektim de lan bu nasıl bir şey lan?
Sen nasıl bir şeysin? Bugüne kadar bir tane oldu abi. Bildiğim kadarıyla. İşte. Bir daha bir sesi kısayım. Kapat. Dur lan, çok kıstım. 15 yeter. Abi benim eskiden şu sıkıntım vardı bir de, ananı sikeyim ne kastım be. Şu sıkıntım vardı. Benim videolarım kasıyor olarak gözüküyor. Nedenini açıklayabilirim isterseniz. Camtasia Studio 8 ile renderlama yapıyorum. Zaten Camtasia Studio kullananlar bilir. Videoları kendisi de kasıyor olarak gösterir. Ama bundan sonra ben programı şu anda yüklüyorum. Daha doğrusu internetten yüklüyorum. Bulmaya çalışıyorum, araştırıyorum. Büyük bir YouTuber'ım var. O da bunu kullanıyor. Ben de bundan sonra bunu kullanacağım. Facecam gelecek. En kısa zamanda Facecam, geçen videoda da bahsettim. Tamam, bu kadar da yeteceğini sanıyorum kendime. Şunları bir şetlere vereyim. Hoppala. Bu şarkı da ağzıma dolandı, anasını satayım. Oh güzel güzel süper. Dur ya, senden ben hemen crafting table yapayım. Niye olmuyor? Lan illa anan. Tamam. Şimdi şunu böyle bir alayım. Şunu da şöyle alayım. Çalışma masasını alalım. Bir gezelim ortalığı. Güzel bir yer bulursak, madenin yanında olan, kendimin açamayacağım. Bunları giderken kesiyorum çünkü tarla yapacağım. Tarla yapacağım çünkü aç kalmayalım değil mi? En güzel yer buralar herhalde ya. Hı. Ne olmuş lan buraya? Karşıda iyi olabilir. Cam da yapabiliriz bakın gördüğünüz kadarıyla. Neyse. Ben konuma döneyim abi. Oyuna daldım yine. Ananı sikim, buraya kötü. Karşıya geçelim. Ne yazık ki dediğim gibi kesin sizin etrafınızdan, çevrenizden, ne bileyim, kızın tanıdıklarından, kızın arkadaşlarından filan, ne bileyim ya, öyle şeyler olur ya. Kesin bir onun gönlünü tavlamıştır öyle. Ben size söyleyeyim. Öyle bir şey dediği zaman anlayın ki var bir boklar. Benim başıma bu olay nasıl geldi, ben size bunu anlatayım.
Bu ses ne lan? Tırstım amına koyayım. Heh. Olay şu şekilde başıma geldi. Amına koyayım neydi? Nasıldı lan unuttum. Heh. Şimdi ben kızla çıkıyordum normal. İşte canım cicim. O şekilde normal. Kız bir gün gel dedi ki beni gerçekten seviyor musun dedi. Evet dedim yani. Ne diyeceğim amına koyayım. Sevmiyorsan da seviyorum diyeceğim. Bu devirde sevgili bulmak zor. Evet dedim. Kanıtla dedi. Kanıtla dedim. Nasıl kanıtlayacağımı bilmiyorum ama. Nasıl kanıtlayayım dedim. İşte senin sevgin bu kadar bu kadar filan bir şey dedi. Bana saydırdı. Yani saydır derken yani başımın etini yedi. Sevgim bu kadar, sen beni sevmiyorsun. Niye sevmiyorsun? Ne bileyim. Öyle şeyler dedi işte. Dedim nasıl kanıtlayacağımı bilmiyorum. Söylersen, hayır yani söylersen nasıl yapabileceğimi anlarım dedim. Şöyle bir şey yap dedi bana. Face'ten miydi? Tam hatırlamıyorum ama bütün arkadaşlarına ben işte kızın adını vermeyeyim. Ben işte ne olsun mesela adı? Mesela diyorum. Mesela ne olsun? Ayşe olsun, salladım. İşte ben Ayşe'yi seviyorum. Ona aşığım. İşte böyle böyle. Ne bileyim. O şekilde bir şey istedim. Tamam dedim, yaptım. Yapmaz olaydım. Ben bunu yaptım ya abi. Götü kalktı. Size gerçek diyorum, götü kalktı. Baktım rahat rahat tavırlar böyle. Soru soruyorum, sana ne? Diyorum nasılsın? Sana ne? Ne yapacaksın diyor. Böyle götü kalktı. Ben dedim ki bu tavırlarını çekemem dedim. Ya düzelirsin ya ben bırakırım dedim. Bırak lan dedi. Tamam lan dedim. Şeyi WhatsApp'tan konuşuyordum. Kapattım WhatsApp'ı. O ben çok gitmişim lan bu arada. Neyse kapattım WhatsApp'ı. Telefonunu da sildim. Şimdi bu mesaj atıyor. Dedim ki hayırdır birader sen kimsin dedim. Telefonunu ezbere biliyorum da gıcıklık olsun diye. Yani hayırdır birader dedim. Dedi ne birader ya dedi. Ben dedi işte örnek verdiğimiz gibi Ayşe'yim dedi.
Dedim kusura bakma ben senden ayrıldım yani artık. Dedi, demek ki bu kadar kolaymış filan dedi. Dedim ki kolay yani. Beyler bir kız size dediğim gibi davranıyorsa o kızda bir şeylik vardır. Unutmayın. Bunu aklınızın bir köşesine yazın. Bu arada ben şu crafting table'ı bir elime alayım. Pardon. Anayın. Böyle mi? Hah böyle. Tamam. Şu anda oyuna daldım, farkındayım. Yakında yeni bir kanal, yeni bir intro ve yeni bir kardeş kanal ile karşınıza çıkacağım. Kardeş kanalımızın adı büyük bir ihtimalle Türk Soylusu olacak. Herhalde Osmanlı Soylusu'ndan çakma olduğunu düşünüyorum. Bu videoya ben ne zaman başladım onu bile bilmiyorum. Kaç dakika oldu. Ama şu an az dakika olmuştur. Saat şu anda 5'i 5 geçiyor. 5'i 15 geçe bitirirsem iyi olur sanırım. Yatayım ben. Şu anda mikrofonu üfledim. Yanlış bir şey anlaşılmasın. Hoppala lan niye çıkamıyorum? Aa, kafama tüküreyim ben buradan çıkardım ya. Neyse ben gideyim ağaç toplamaya devam edeyim. Ağaç toplamaya nedir ya abi? <laughs> Ağaçları kesip odun toplamaya devam edelim. Abi ben bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Benim bahsetmek istediğim konu bu 8-9 yaşında veletler var. Yine böyle YouTuber'lık yapmaya çalışan, daha doğrusu yapan değil de yapmaya çalışan. Yani, bugün nereden baksanız Türkiye'de bir 1000 tane YouTuber vardır rahatlıkla. Size bir şey söyleyebilir miyim? 1000 YouTuber'ın en fazla, bak en fazla 200 tanesi 14-15 yaşlarından büyüktür. Ki ben 14 yaşındayım. Evet 14 yaşındayım.
8-9 yaşında ben bir tanesinin kanalına baktım. Abone olur musun demişti. Dedim bir kanalına bakayım. Baktım çocuğun mikrofonu bile yok. Video çekme, ben de kendime çekiyor. Bandicam demeyeceğim şimdi o veletler gibi. Ben neden sinirliyim bunlara? Bunlar yüzünden biz gelişemiyoruz. Böyle küçük küçük veletler gidiyor. Abone olun, abone olunur diyor. Ne bileyim işte öyle şeyler diyor. Kendini kastırıyor, büyütüyor. Ardından bunlar yüzünden biz gelişemiyoruz. Ne bileyim. İşte bu yüzden ben onlara sinirliyim. Ben o çocuğunkinden bahsedeyim. Çocuğun hatta linkini aşağı verebilirim. Belki videonun altına, bilmiyorum. Ama ben insanlara küçük düşürmeyi sevmem. Ama sinirlendiğimden dolayı şu anda söylüyorum. Merak etmeyin. Ama sözünü ne kadar çok kullandım lan ben. Videolarda küfür azalttım gördüğünüz kadarıyla. Tamam. Yeter bu kadar. Çocuk şu şekilde yapıyor. Not defterini açıyor. Oraya yazıyor. Ardından CS 1.5 çekiyor herhalde. Tam hatırlamıyorum ama 1.5 çekiyor büyük bir ihtimalle. Counter Strike büyük bir ihtimalle 1.5 çekiyor. Neyse oraya yazmış. Ardından da oyuna geçiş yapıyor. Aklına bir şey geldiği zaman oyunu aşağı alıyor. Dediğim gibi oyunu aşağı alıyor. Söylüyor. Tekrardan oyuna geçiş yapıyor. Lan oğlum git bir mikrofon al. Ne bileyim bak. Benim mikrofonum da çok pahalı değil. Kaç lira? 45 lira mı ne öyle bir şey. Tam hatırlamıyorum. Çok pahalı değil benim mikrofonum. Ananı sikeyim, mikrofonu kırıyordum. Şöyle şöyle paylaştıralım da. Git bir mikrofon al. Mesela benim mikrofonum dediğim gibi. Oğlum ben mikrofon alacağım ama. Çok pahalı değil. Yani 46 lira mıydı? 64 lira mıydı? Tam hatırlamıyorum. Vatandan almıştım. Vatan Computer'dan. Computer. Computer. <laughs> He bu arada GTA San videosu gelecek. Ama nasıl desem, isterseniz gelecek. Çünkü GTA San beğenilmedi sanırsam. Hiç görüntülenme falan olmadı. En çok beğenilen Mount and Blade ile bu serimiz. Yakında yeni bir seri gelecek. Happy Wheels serisi devam edecek. Merak etmeyin, onu iptal ettim dedim ama size bir şaka yapmak istedim. O seri devam edecek. Tövbe estağfurullah. O seri devam edecek. Şuradan ben bir Bir chest yaparsam sanırsam güzel olur. Chest'imizi koyalım. İçine tohumumuzu, meşe odunumuzu, her ne boksa yapalım. Dediğim gibi videolarda kasmanın nedenini birkaç arkadaşım söyledi, videoların kasıyor diye. Nedeni bir dakika. Şurada gördüğünüz Camtasia Studio. Bir su içeyim. Bu arada dediğim gibi render programı burada inmeye devam ediyor. Bu ne lan? Düğme. Render programı devam ediyor. Dur. İki tane maden şeyi yapayım. İnmesi devam ediyor yani render programı devam ediyor. Olmaz. Bazen de kasmasının nedeni renderlama yapıyorum. Renderlama yaparken giriş yapıyorum. Veya ne bileyim amına koyayım işte. Oluyor. Lütfen kusura bakmayın eğer böyle bir şey varsa. Ben şu anda tahtadan set diziyorum. Tamam. Bir de kapı yapayım kendime. Tamamdır. Kapının nasıl yapıldığını unuttum ama. Böyle miydi? Evet, böyleymiş sanırsam. Yes sir. Şimdi baltamızı, tahta baltamızı elimize alalım da ne tarafa kapıyı yapalım? Ne diyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Buraya mı yapalım? Zamanı yemek istemiyorum. Tahta baltayla 2 dakika şöyle bir halledelim. O elma. Güzel. Süper bebeğim. Elma. Ya inek var. Domuz yok. Veya ne bileyim. Şey yok. İnek yani lan koyun var, inek yok arkadaş. Bok gibi koyun var bak hele ya. Allah'ım. O kadar çok koyun var ki. Bak bak ne kadar çok koyun var. Bu neymiş lan? Bir şey de gelmedi. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Mantar geldi amına, 3 tane yesek oluyor mu? Yemiyor muyuz? Pi Allah belanı, ne işe yarar ki bu mantar o zaman? Acıkırsam elmayı lüpleteceğim. Başka çarem yok, daha hayvan bulamayacak kadar gelişmedim. Kapımı elime alayım. Ve takayım. <clears throat> Nasıl, güzel mi?
Dur dışarıdan koyayım. Böyle daha güzel oluyor. Dediğim gibi ben belki o çocuğun linkini veririm aşağıya. Şunları bir atalım. Tahta balta elimde bulunsun. Abi bunu yapmayın. Niye derseniz biz gelişemiyoruz. Ben gelişmek istiyorum. Size daha iyi görüntü kalitesi, ne bileyim, daha iyi şeyler sunmak istiyorum. Ama bu kişiler yüzünden, bu veletler yüzünden daha doğrusu gelişemiyoruz. Başka ne yapabilirim lan tahtadan? Ben bir maden aramaya çıkayım diyeceğim. Evimin içinde madenimi oluşturayım. Bir dakika. Dediğim gibi ben de size çok iyi görüntü kalitesi sunmak isterim. Ne bileyim, çok iyi şeyler yapmak isterim. Ama olmuyor abi işte. Olmuyor. Ne yazık ki olmuyor. Gelişmediğimiz için anneni sikim, ne oldu lan? Oha, ne oldu lan? Ben nereye geldim oğlum? Ben nereye düştüm böyle? Aa. Bir dakika arkadaşlar, affınıza mağruren hile açmak zorunda kaldım. Ben nereye düştüm böyle? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Özür dilerim, bunu yapmak istemem ama nereye düştüğüm hakkında hiçbir bilgim yok. Ve bu serinin yeniden yeniden olmasını istemiyorum. Elime bir meşale alayım. Meşale. Nereye düştüğüm hakkında en ufak bir bilgim bile yok. Suda mıyım lan ben yoksa? Allah Allah, lan ne oldu? Karanlık mağarada mıyım neyim? Sesler geliyor. Aa, burada bir yerdeyim. Dur o zaman dur. Aa, mağaraya düşmüşüm. Dur. Çıkayım ben bu mağaradan.
Nasıl çıkacağım lan? Çıktım vallahi. Böyle bir şeye mecbur kaldığım için kusura bakmayın. Nasıl bir yere düştüğüm hakkında en ufak bir bilgim yoktu. Bu arada evimizde ışıklandırmış olalım. En ufak bir bilgim yoktu. Bundan dolayı böyle lanet bir şey yaptım. Bari dur lan şu iki taş alayım. Hala game moddayım değil mi? O zaman şey yapalım. Game mode'dan çıkayım ben. Ama bu toprakları yerine koyayım, öyle çıkayım. Çünkü toprağım hiç yok. Oba, kapatalım. Sen altın boş. Bir de crafting table alırsam kendime çalışma masası alayım. Oba, şimdi yağmur mu başladı? Neyse arkadaşlar, ben videoyu ufaktan sonlandıracağım. Ama şu hileyi kapatayım. Size bunu yaptığımdan dolayı tekrardan özür diliyorum. Yatalım. Sabah olsun. Evet, 15 geçiyor şu an dediğim gibi. Niye yatamıyorum? Acaba neden yatamıyorum? Koy bunu buraya. İki meşalemi de koy buraya. Neden yatamıyorum? Hı, yattım. Sabah olsun. Kalkalım. Videoyu bitireceğim. Evet, sabah oldu. Hala yağmur yağıyor. Videoda hile kullandığımdan dolayı özür dilerim. Ama yapmak zorundaydım. Neyse, kendinize iyi bakın. Bu serimize destek vermek için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler, iyi günler, iyi oyunlar.